Mescid-i Aksa, Türkçe'de geldiği anlam ile en uzaktaki mescit. Kudüs'ün doğusunda yer alan, Kudüs'ün Müslümanlarca da kutsal sayılmasının sebebi olan Cami-i Kabe'den önce Müslümanların ilk kıblesidir. El-Aksa Camii'nin bulunduğu alan Müslümanlar için Mekke ve Medine'nin ardından en kutsal 3. bölgedir. Hz. Muhammed'in Miraç gecesinde buradan gökyüzüne yükseldiğine ve cennete yolculuk ettiğine inanılıyor. Yapımına Davut Peygamber tarafından başlatıldığı belirtilen Mescid-i Aksa, Hazreti Süleyman tarafından inşa edildiği tarihçiler tarafından rivayet edilmekte. Bu yüzdendir ki Mescid-i Süleyman olarak da anılmaktadır. Museviler ise aynı bölgenin altında Hazreti Süleyman tarafından inşa edilen bir kutsal tapınak yer aldığını savunuyor. El-Aksa'nın bir tarafında cami, diğer tarafında ise ağlama duvarının bulunması da bu bölgeyi her iki din açısından da kutsal hale getiriyor. Muhammed'in miraca yükseltildiği sırada Kudüs'te bugünkü şekliyle bir cami yoktur. Ancak Süleyman tarafından inşa edilmiş ve daha sonra yıkıma maruz kalıp yenilenmiş olan Mescid-i Aksa'nın kalıntıları vardır ve burası Beyt-i Makdis olarak adlandırılmıştır. Hazreti Muhammed'in ziyaret ettiği mekan da burasıdır. Bazı tarihi kaynaklarda Kudüs'ün milattan sonra 70 yılında yıkıma uğratıldığı, Beyt-i Makdis'in de bu olayda yıkıldığı ifade edilmektedir. Milattan sonra 638 yılında Ömer döneminde Kudüs fethedildikten sonra Beyt-i Makdis'in yerinde Mescid-i Aksa inşa edildi. Cami, Haçlı seferlerinin başlamasıyla Müslümanlar ve Hristiyanlar arasında birkaç kez el değiştirdikten sonra 1965 yılında İsrail'in işgaline girmiştir. Kapısında işgalci İsrail askerlerinin beklediği, Müslümanlar tarafından 24 saat nöbet tutularak boş bırakılmayan bu camiyi gezmek için Müslüman olmak şart. Ramazan süresince kadınların içine girmesi yasak olan bu camide Müslüman olup olmadığınıza dair sorular soruluyor ve şehadet getirip Fatiha suresini okumanız isteniyor. Yamalak'tan kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Diğer bir videoda görüşmek üzere.